Hmm, şöyle kameralara bakayım. Hı? Kim kesti bu elektrikleri? Hı? Yine bu korkaklar benim. Şimdi acaba nereden geldi? Bir kork. Git hoş hoş. Hoş. Bir daha ben sakın geri dönme. Zaten kapı var. Hadi. Hmm, kimse duyuyor. Git kork. Ben güvenliyim. Sen kim yapıyorsun lan? Git burada. Hmm. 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 Kapat kapat lan, kapat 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 kapat. Oh, ses bozuldu. Hmm. Açalım. Hmm.
Karakterini değiştirmedim daha.
Hmm.
Dur lan.
Hmm. Hmm. Ha, Spectre ne yapıyorsun burada? Git. Neyse, şöyle devam edelim kameralara. Lan sen balon çocuğu nereye sakladın? Çabuk söyle. Yoksa seni döverim. Ben ne bileyim ya, git. Lan yok. Onun bugün doğum günü, çabuk. Onu bulmam lazım. Gerizekalı ya bu. Lan sen kime gerizekalı diyorsun? Sana. Lan sen görürsün şimdi gününü. Ne taraftan giriyorduk lan buraya? Lan ben ne bileyim, bana çocuğu yok. Ben ne? Bana e, Freddy arkanda. Selam Freddy. Merhaba. Merhaba Şiko. Eee yüz güvenlik. Ee, bu kaçık. Ne kaçık bu? Balon çocuk nerede? O kadar sürpriz doğum günü yaptım. Hmm. Pasta aldım.
Patlarım.
Hmm. Ah, çabuk git onu bul ve bir daha da asla geri dönme. Tamam. Freddy onu bulana kadar geri dönme. Neyse sen ne yapıyorduk? E ben ne bileyim ya, gitsin artık lan. Oraya nereye gidiyordu? Çabuk söyle, buradan giriliyordu. Buradan mı?
Lan.
Çok kolay ya. Bu, bu işi hemen bitiririz. Sen kimsin ya? Merhaba taranacı. Eee, ee. Hı? Kız daha gelmiş. Merhaba. Oo, oo, bocum. Bunu levye denir. Sen... Teşekkürler Foxy. Ne Foxy, bu neyin kafası? Adam el lafa tuttu. Spectre duyuyor musun? Ne? Duyuyor musun? Başlarım böyle işe.